Ne oluyor burada ya? Domuz oldu. Allah haşa, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Ne yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün yeni bir mini games oynuyoruz. İsmi de Yılan. Bir yılan anan! Allah geberiyorduk. Bir yılansınız ve bildiğiniz yılan oyunu işte, yılan gibi takıl. Ne oldu lan? Herkes durdu. Ha. Allah! Ve çarptık. Ee, işte oyun böyle bir oyun. Oyundan bahsedeyim biraz. Ee, E U Mineplex serverında oynuyoruz. Ve işte yılansınız. Gör, gördüğünüz gibi koyunsunuz. Ve sanki lagdan dolayı şu an bende böyle gözüküyor. İşte böyle peşinize diğer koyunları takıyorsunuz. Slime yiyerek. Ama ama birbirlerinin içinden geçiyorlar, hiçbir şey olmuyor. Artık nasıl bir şeyse bu, bilmiyorum. Ee, ben çarpınca ölüyorum, onlar çarpınca ölmüyor. Herhalde bu da Minecraft. <laughs> Ee, slime yiyerek büyüyorsunuz. Ve işte en büyük olmaya çalışıyorsunuz. En büyük olunca oyunu kazanıyorsunuz. En büyük sensin aga diyeceksiniz şimdi. <laughs> Ve oyunu biri kazandı. İşte kazanmak bu kadar hızlı oyun. Lobi süresi bile daha uzun yani oyunun kendisinden. Açıkçası ben pek beğenmedim. Sadece göstereyim dedim yani. Boktan bir oyun. Bu ne? Ha ana, bu ne? Bu ne? Ana, farklı bir oyundayız. Ortaya karışık bölüm olacak o zaman bu. Ee, şu an ne oynuyoruz? Tamam, seçeyim. Seçilmiyor. Eee bağırım bağırım. Ne yani şimdi bu? El mucho pigo. Das amigos te amo makara kana makara makara takara makara kana makara kana makara kana kara. Akarama takara takara takara. Bir kere bu domuz değil. Ha şimdi ne yapıyoruz? Bu oyunun amacı ne? E, herkes koşuşturuyor. Ha biri bizi yakalamaya mı çalış? İşte oyun böyle. No, nasıl bir oyun lan bu? Ne oluyor burada ya? Domuz oldu. Allah haşa, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bunu da al. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Aga ne oldu? Anladınız mı siz? Ben hiçbir şey anlamadım valla. Vallahi hiçbir şey. Bakalım. Ee, Snake buydu. One in the Quiver'ı biliyorsunuz. Oynadım bir kere.
Mixed arcade'de, bu da ortaya karışık arcade'de. Turf varsa girelim o zaman. Lan! Ulan şeref! Atma lan beni. An Hay, burada kaldık ya. Bir daha atarsan ağzını bunu. Ya! Am vuracağım ama. Adam hasta etme. Turf Wars. Buraya giriyorduk. Evet. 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 Oh yeah. Oh yeah. Çık çık çık. Heh, şöyle gidelim. Eski tarz. Alacağım mı? Ha, sağ ol. Sağ ol vallahi yani sen düşündüğün için. Güzel yani vallahi beğendim yani, böyle siyah, beyaz bir Ender ejderhası. Güzel yani, güneş var, bulut var. Daha ne isterim ki bir serverdan yani. Aa bak siyah bir şey geldi. Düşüyorum şu an aşağı doğru. Aa, Ender Dragon kanat sesi duyuyorum. Nefret ettim bu sesten. Bir serverdan daha ne isterim ki ben? Ha, o da, o da güzel. O da o da güzel. Ha. Ee, bu oyundan biraz bahsedeyim. Oyun Turf Wars. Tabii ki burada blue takım olmayacaksınız. Kırmızı. Kırmızı daha güzel. Kırmızı, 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 kırmızı. Tabii ki Marksman'i seçiyorsunuz. Ya ben onu seçerdim. Çünkü ben nişancı olduğum için, ama iyi nişancı değilseniz seçmenize gerek yok. Ki öyle olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü amaç oyun başlıyor lan. Oyun şu an full lag. Yani şu an ben oyunda değilim aslında. Ya bak kırk dört saniye. Hala o yani on beş dakikadan beri kırk dört saniye. Ara sıra hareket ediyor, bak bir saniye düştü. Baba baba. Şu an zamanı yavaşlattım yani. Lag'dan kaynaklanmıyor. Siz de daha çok vakit geçirebilmek için zamanı yavaşlattım. Ya lag'dan, ya lag yok, zamanı yavaşlattım aga ya. I am the time slower. Zamanı yavaşlattık ya, yalan mı söyleyeceğiz ya? <laughs> Bana internet alan. Bana internet alsanıza. Bana internet almıyorsunuz mu? Ben de size internet almıyorum o zaman. <laughs> Ben diyorum ki server kurayım, server kurayım mı, server kurayım mı? Ama server hiç yani şey olacak. Herkes free yani. Evet, doğru. Survival bildiğimiz. Hiç uğraşamam. Hunger Games koyacağım şimdi, ne bileyim Skyblock'muş. Bu Burak'la Ciravet'in uğraştığı kadar uğraşmam ben. Adamlar on beş yani iki iki üç haftalarına veriyorlar bir server kurmak için. Ben hayır. Karşıyım. Çok uzun süre lan. O kadar uğraşılır mı? Ee, ben kurarsam survival server kurarım. Herkes hayatta kalmaya çalışır. Her şey açık olur. O, yani hileler falan açık olur. Yani oynarsınız işte. Nasıl? Güzel değil mi? Herkes oyunun amına koysun. Server'ı ilk günden çökertin. Nitrado artık. Nitrodo diye bir şey olmasın. Nitrodo tamamen bitsin. Ha ne ala mualla memleketül selama. Hmm. Herkes gitti, ben kaldım değil mi?
Bu videoyu koyacağım. Evet, koyacağım. Video niye koyacağım en ufak fikrim bile yok. Sadece sizi seviyorum. Ben de